Şenlika T V, eğlenceye hazır mısın?
Bir gece Mete ve küçük robot arkadaşı Bipbop bahçede gökyüzünü izliyordu. Yıldızlar parlıyor, ay ışığı dünyayı aydınlatıyordu. Birden gökyüzünde parlak bir ışık belirdi. Mete heyecanla teleskopuna baktı. Bipbop, şu ışığı gördün mü? Bu bir yıldız kayması mı yoksa bir U F O mu? Bipbop hızla taramalar yaptı ve bip bip sesleri çıkararak konuştu. Verileri analiz ediyorum. Bip bu bir U F O. Tam o anda bahçeye küçük bir uzay gemisi iniş yaptı. Kapısı açıldı ve içinden kocaman gözlü yeşil bir uzaylı çıktı. Merhaba dünya dostlarım. Ben Zıpzıp gezegenimi kaybettim. Biraz yardım lazım dedi uzaylı şaşkın bir sesle. Mete gözlerini kırpıştırdı. Gezegen mi kaybettin? Yani oyuncağını kaybetmiş gibi mi? Bipbop hemen araya girdi. Mantıklı değil ama beğendim. Tam o sırada gökyüzünden dev bir uzay gemisi hızla yaklaşıp iniş yaptı. Kapısı açıldı ve içinden çılgın bir uzay kaşifi çıktı. Kırmızı pelerini savruluyor, gözleri heyecanla parlıyordu. Uzaylıları kaçırmayın, onlar dondurma sever diye bağırdı. Zıpzıp gözlerini kocaman açtı. Dondurma mı? O da ne? Diye sordu şaşkın bir şekilde. Mete hemen heyecanla mutfağa koştu ve bir top çikolatalı dondurma getirdi. Zıpzıp bir ısırık aldı ve gözleri parladı. Bu harika. Şimdi evimi unuttum, burada kalayım mı? Bip bap titrek bip bip sesleri çıkardı. Mantıksız ama kabul ediyorum. Tam o sırada Bipbop'un antenleri titreşti. Bip bip uzay haritam güncellendi. Zıp zıp'ın gezegeni burada. Herkes hızla uzay gemisine atladı. Kaptan Yıldırım düğmelere bastı ve gemi ışık hızında fırladı. Sonunda Zıp Zıp'ın gezegenine vardıklarında inanılmaz bir manzarayla karşılaştılar. Gezegenin her yeri dondurmadan yapılmıştı. Vanilyalı tepeler, çikolatalı yollar ve meyveli göller. Mete gözlerini fal taşı gibi açtı. Vay, şimdi her şey anlam kazandı. Zıpzıp gülerek onlara döndü. Ama gezegenimizde büyük bir sorun var. Dondurma kıtlığımız var, dedi üzgün bir şekilde. Bipbop hemen devreye girdi. Dondurma tarifi yüklendi. Bip misyon tamamlandı. Zıpzıp Mete'ye sarıldı ve ona bir top dondurma uzattı. Şimdi sizin gezegeninize dondurma borçluyum. Mete güldü. O zaman dondurma ticareti yapalım. Kaptan Yıldırım heyecanla bağırdı. Uzay dondurma kargosu başlasın. Ve o günden sonra Dünya ile Zıp Zıp'ın gezegeni arasında harika bir dondurma dostluğu başladı.
Şenlika T V, abone olup beğenmeyi unutma. Görüşmek üzere.